Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videomuzda kuvvetin ölçülmesi ve dinamometreler hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki kuvvet bir etkidir ve e, değişik şekillerle kendini gösterebiliyor. Örneğin duran bir cismi harekete geçirebilir. Hareket halindeki bir cismi yavaşlatabilir, hızlandırabilir veya durdurabilir. Şekil değiştirebilir, cisimlerin yer ve yönünü değiştirebilir, değil mi? Döndürme etkisi var aynı zamanda. Bunlardan herhangi biri uygulanan ortama göre veya hangi cisme ne şekilde uygulandığına bağlı olarak farklılık gösterebiliyor. Günlük hayatımızda bununla ilgili birçok örnek söz konusu. Şimdi esas olarak bu videomuzda dinamometreyi tanıtacağım. Dinamometre ile alakalı ölçümler nasıl yapılıyor, nasıl bir tablo oluşturuluyor, bu nasıl grafiğe dönüştürülüyor, bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle şimdi baktığımızda bakın dinamometremizde değil mi şöyle bir e, tutma bölümü var. Şu an elimde benim iki farklı dinamometre var. Bu dinamometrenin içerisinde sarmal yaylar bulunuyor şu kısımda. Bu kısma ise kanca bölümüne ise ağırlıkları asıyoruz. Yani cisimleri asarak onların kuvvet değerlerini ölçmeye çalışıyoruz. Böyle bir özelliğe sahip. Dinamometrenin içerisindeki sarmal yaylar farklılık gösterebiliyor. Örneğin diyelim ki daha hassas bir ölçüm yapmak istiyorsam ince yaylı bir dinamometre tercih etmeliyim. Daha ağır cisimleri ölçüyorsam eğer daha kalın yaylı bir dinamometre tercih etmeliyim. Şimdi benim bu elimde iki tane dinamometre var. İlkinde şöyle hemen ben size değerini de söyleyeceğim. Ee, şu ilki sarı olan, içerisindeki haznesi sarı renkli olan. Bakın bu kısımda Newton olduğu belirtiliyor. Ve buna baktığımda ben değerler şu şekilde ilerliyor. sıfır, beş, on, on beş yani beşer beşer elliye kadar bir e, ilerleme söz konusu. Demek ki bu en fazla ne ölçebiliyormuş? elli Newton ölçebiliyormuş. Şimdi öncelikle mesela bunu bir notunu şuraya alalım. Sarı olan da renk olarak belirtelim. Sarı olan dinamometre bir birimi beş Newton ölçebiliyor. En fazla da elli Newton ölçebiliyormuş. Bunu ben üzerinden okudum. Şimdi bu ne demek? Bundan bahsedelim. Dinamometreler kendi içerisinde bölmelere ayrılmıştır ve her bir bölme eşit olarak ayrıldığından dolayı ölçeceği değer sabittir. Mesela bu dinamometrede buradan ben görüyorum sıfır ile elli arasında bir derecelendirme yapılmış ve dediğim gibi beşer beşer artıyor bu. Bu bana gösteriyor ki her bir birim beş Newton'a denk geliyor. Yani beş Newton'lık ben buna bir cisim asarsam bir birim uzatmış olurum. En fazla da ne ölçebiliyormuş? elli Newton. Yani elli Newton'un üzerinde herhangi bir sayı değeri bulunmuyor.
Bu da bana şunu gösterecek. En fazla elli ölçebildiğine göre ben bunun kaç bölmeli olduğunu zaten hani buradan bakarak da sayabiliriz ama gerek yok. En fazla elli ölçebiliyor ve her bir birimi beş Newton'a denk geliyorsa demek ki bu kaç birime sahip? on birime. Bunu buradan görebilirim. Bunun haricinde şundan bahsedelim. En fazla elli Newton ölçmesi ne anlama geliyor? Şu anlama gelir. Bu dinamometre sıfır ile elli Newton arasındaki ağırlıkları ölçebilir. Eğer ben elli Newton'un üzerine bir ağırlık asarsam içerisindeki sarmal yayın yapısını bozmuş olurum. Örneğin altmış Newton'lık bir şey asarsam eğer bu dinamometre onu ölçmek için çok fazla zorlanacaktır. Yani bu yay onu ölçebilmek adına çok fazla uzayacak. Ve en sonunda zaten en fazla elli Newton ölçebildiği belirtildiği için fazla bir ağırlık asmamdan kaynaklı sarmal yayın esneklik özelliği bozulur. Esneklik özelliği bozulursa bir daha eski haline dönemeyecek ve bundan dolayı artık sonraki süreçte doğru bir ölçüm yapamayacak demektir. Zaten sarmal yayın kullanılma mantığı da o. Esnek olması. Esnek cisim ne demekti? Üzerine herhangi bir kuvvet uygulandığında şekli değişen, kuvvetin etkisi ortadan kalktığında tekrar eski haline dönebilen cisimlere verdiğimiz isimdi. Sarı dinamometrem bu şekilde. Bir kalsın bakalım bu. Şimdi geldim kırmızı renkli olana. Şimdi kırmızı renkli olana da yine Newton bölümünü buldum. Bakın burada aslında gram olarak da belirtiyor üzerine ama biz Newton'la alakalı, yani kuvvet birimi biliyorsunuz Newton'dır. Newton'la alakalı olarak göstergemizi incelememiz gerekmekte. Buraya baktığımda da yine sıfırla başlıyor ve en son onla bitmiş. Ve artışlar şu şekilde sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde. onu da buraya belirtelim. Kırmızı renkli olduğu için kırmızı yazacağım. Burada bir birim ikişer ikişer arttığı için iki Newton'a denk geliyor. Yani bir birimden kastım da bir bölme aslında. Bir bölme iki Newton ölçebiliyor demek. Yani iki Newton'luk bir cisim aslında burada uzama miktarı bir bölme olacak. Ve en fazla ne kadar ölçebildiği yine üzerinde belirtilmiş. En fazla bu on Newton ölçebiliyormuş. Bakın bunu bize belirtmiş. Yine burada yaptığım işlemin aynısını burada da yapabilirim. En fazla on Newton ölçebildiğine göre onu her bir birime denk gelen Newton değerine böldüğümde beş birim içerdiğini bulabilirim. Demek ki sarı olan on eşit bölmeye ayrılmışken kırmızı olan ise beş eşit bölmeye ayrılmış. Bu sonuca vardım. Şimdi bu ilk vardığım sonuç. Bundan sonra birkaç ölçümle yolumuza devam edelim. Buradan aslında şunu da çıkartabiliriz. Bakın kırmızı olan en fazla on Newton ölçebiliyor. Sarı olan en fazla elli Newton ölçebiliyor. Yani kırmızı olan daha az bir kuvvet ölçebiliyor en fazla. O zaman kırmızı olanın içerisindeki sarmal yay daha incedir değil mi? Kırmızı olan daha ince. Bakın aslında şöyle elimle çektiğimde bile daha rahat hareket ettirebiliyorum. Sarıyı çekerken ise daha Zor hareket ettirebiliyorum. Çünkü sarı olan nasıl bir yaya sahip onu da belirtebiliriz. Sarı olan daha fazla kuvvet ölçtüğü için bunun yayı nasıl? Kalın. Diğeri daha küçük kuvvet, yani daha duyarlı ölçümler yapabilir. O yüzden yayı nasıl? İnce. Bu yüzden yine aynı mantıkla yola çıkarsak ince yaylı olan bu kırmızı renkli dinamometrenin ölçebileceği on Newton'dan daha büyük bir kuvvet ölçmeye çalışırsam eğer yine yayın yapısını bozacağım için dinamometre ölçümüne bundan sonra ne yapamayacak? Devam edemeyecek. Şimdi birkaç ölçüm yapalım. Ee, öncelikle mesela sarıyla başlayalım. Kırmızıyı bir bırakayım. Benim şöyle bir kalem kutum var. Kalem kutumun içerisinde birkaç tane ucum var. Şimdi bunun ölçümünü gerçekleştireceğim. Hatta bunu belirtebiliriz. Yani ölçtüğümüz şekliyle. Şimdi bakın şöyle ben bunu astım. Newton değerini takip edeceğim. Yani e, kaç birimlik bir uzamaya sebebiyet verdi onu görmeye çalışacağım. Bakın şuradan bakacağım. E, normalde bu sıfırda duruyordu. Bakın en başlangıçta sıfırda duruyordu. Bunu astığımda yaklaşık e, bir böyle e, sıfır ile beş arasında iki birimlik bir uzama meydana getirdi. Yani o zaman ben buna ne diyebilirim? Sarı, şurada sarı kalem kutusu iki Newton olarak ölçüldü diyebilirim. Bunu çıkartalım buradan. Bu sefer buna şunu astım. Bu kalem kutusu içerisinde daha fazla sayıda kalem var. Daha elimle de hissettiğim üzere daha fazla ağırlığa sahip. Yine ölçüm yaptım bakın bununla. Bakıyorum ne kadarlık uzadığına. Ee, beşe çok yaklaşmış, yani dörtte kalmış. Buna da kırmızı kalem kutusu diyelim. Bunu da bıraktım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim kitaplarım var. Kitaplarımı ölçmek istiyorum. Bir tane torba kullanacağım. Tabii ki torbayı asacağımız için aslında torbanın da kendine ait bir ağırlığı var. Ama şu an için bunu yok sayalım. İlk önce şöyle küçük olabilecek dört tane kitap ekledim.
Dinamometreme taktım. Şöyle ölçüyorum. Şimdi ne kadarlık bir e, ölçüm yaptığına bakacağım. Bakın şu an e, beş ile on arasında ve e, sayıyorum ben tek tek beş, altı, yedi, sekize doğru. Yani tam sekiz olmamış ama yedi ile sekiz arasında kalmış. E, yaklaşık yediye daha yakın olduğu için yedi diyebiliriz buna. Ne yaptım ben burada? dört adet küçük kitap. yedi Newton olarak ölçtüm. Şöyle bırakayım. Şimdi tekrar çıkardım bunu. Buradan şu sonuca varabiliyoruz. Dinamometreye asılan ağırlık değeri arttıkça dinamometredeki uzama miktarı da artış gösterir. Bu sefer bunu bıraktım. Daha ağır olan dört tane kitabı yerleştiriyorum. Şimdi burada bunu kullanmamın sebebi ne aslında? Biliyorsunuz ki kalın yaylı olduğu için ben aslında sarıda bu ağır e, kitapları ölçmeyi tercih ettim. Şu an bakın ölçüyorum. Daha fazla uzamaya sebep oldu. Şöyle ölçümüme bakarsam nereye geldiğine bakıyorum. yirmiye kadar gelmiş. Yani koyduğum dört tane daha büyük boyutlu kitap yirmi Newton olarak ölçülmüş. Onu da belirtelim. dört adet büyük kitap yirmi Newton'a denk gelmiş. Tabi bunları yaparken şöyle düşünelim. Mesela şunu ifade edebiliriz. Normalde bir birim beş Newton'a denk geliyor değil mi? İlkinde mesela iki Newton'u ölçtüğüme göre tam olarak bir birim uzamıyor. Daha az miktarda uzamış. Çünkü birer birer geldiği için. Şurada mesela yirmi Newton'da ise her birim beş Newton'a denk geldiğine göre demek ki benim burada kaç birim uzattığımı bulmam gerekiyor. Matematiksel olarak bakarsak burada ben yirmiyi bir birim beşe denk geldiği için beşe böldüğümde dört Birimle yirmi Newton'u ölçtüğünü ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Bunu tamamladıktan sonra bakın bu dört kitabı ben kırmızı renkli olan, yani en fazla ölçebileceği ağırlık yirmi olan dinamometremle ölçmem mantıklı olur mu sizce? Hemen bir düşünelim. E bu yirmi Newton ama bu en fazla on Newton ölçebiliyor. O zaman ben eğer bu kırmızıya buradaki dört kitabın, yani bu ağır dört kitabın olduğu şeyi takmaya çalışırsam tabii ki ölçmeye çalışacak dinamometre ama en fazla on ölçtüğü için ölçümünü tamamlamayacak, bana gösteremeyecek ve inanılmaz bir şekilde ne yapacak? Yayı uzayacak ve yayın yapısı ne olacak? Tamamen bozulacağı için ben bunu bir daha ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. O yüzden ben bu ağır olan dört kitabı buna ne yapmayacağım? Takmayacağım çünkü mantıklı olmaz. Bundan dolayı ben bu dört kitabı buradan çıkartıyorum şu an. Yine aynı sıralamayla gidelim. İlk önce bu küçük olan, daha e, hafif olduğunu algıladığım sarı kalem kutusunu takıyorum. Kırmızı olana bakın buna takıyorum bu sefer. Taktım. Newton değerine bakıyorum. E, uzama olarak baktığımda burada daha hassas ölçüm yaptığını ifade edebilirim. Bakın buradaki uzama miktarı e, her bir bölme sarı olan da beş Newton'a denk geliyordu. Burada ise iki Newton'a denk geliyor. O yüzden aslında aralarındaki mesafe ne olacak? Burada daha hassaslaşmış olacak. O yüzden bu diğer bir önceki, yani sarıya göre daha fazla uzama oluşturdu. Bunu çıkarttım. Diğerini takıyorum. Tabii ki takdir edersiniz ki ağırlıklarında bir değişme olmayacak. Çünkü ağırlıkları aynı ölçülecek. Sadece hassaslığa bağlı olarak ince yayla da daha fazla uzama meydana gelmesi gerekiyor. Bunu taktığımda yine ölçüm yaptığım, e, ta, yani ölçümü tamamladığımda bir önceki ölçümü sarı e, renkli olanda yapmıştım. Kalın yaylı olanda. Ondaki uzama daha azdı. Şu an bu hassas ölçüm yaptığı için, ince yaylı olduğu için bundaki uzama miktarı bir öncekine göre daha fazla oldu. Çıkardım bunu tekrar. Bu sefer de şu dört küçük kitabı yerleştirelim. Tekrar takıyorum.
Şöyle ölçtüğümde bakın. Diğerini hatırlayın. Sarıyla bu dört küçük kitabı ölçtüğümde bu kadar fazla uzama meydana gelmemişti. Ama bu daha fazla ölçüm yapacağı için bakın dinamometrenin yayı ince olmasından kaynaklı daha fazla zorlandı değil mi? Daha fazla uzadı. Aslında ölçtüğü değer aynı. Ölçtüğü değerde değişme söz konusu olmuyor. Ama daha hassas ölçüm yapacağı için daha fazla uzadığını görebiliyoruz. Tekrar bunu da ne yapalım? Çıkartalım. Kitaplarımızı da içinden çıkartalım. Burada demek ki dikkat edeceğimiz nokta ne? İnce yaylı olan diğerine göre hassas ölçüm yapar. Buradan çıkan sonuç o. Cümle olarak tekrar edersek eğer, dinamometrelere uygulanan kuvvet değeri arttıkça dinamometrenin sarmal yayında meydana gelen uzama miktarı da artar. Bunun haricinde bu kısım çok önemli değil mi? Bir dinamometrenin ölçebileceği en fazla, en yüksek değer bellidir. Bu değerin üzerine bir ağırlık asarsan eğer dinamometrenin içerisindeki sarmal yay yapısını bozacağı için, esneklik özelliğini kaybedeceği için bir daha ölçüm yapamaz duruma gelir. O yüzden kırmızı olana ne yapmadım ben? Şu ağır olan dört kitabı ne yapmayı tercih etmedim? Asmayı tercih etmedim. Çünkü yapısının bozulacağını buradan ne yapabildim? Bilebildim. Şimdi buradan hareketle hemen e, burayı siliyorum. Şöyle bir şeyden bahsedeceğim size. E, önünüze gelebilecek olan sorularda size bir tablo verecek ve tablodan grafik dönüştürmenizi, grafik oluşturmanızı isteyecek. Örneğin mesela size şöyle bir tablo verebilir. Kuvvet. Kuvvet biliyorsunuz ki büyük F harfiyle gösteriyoruz. Birimi de neydi? Newton. Newton'u neyle gösteriyorum? N harfiyle gösteriyorum. Kuvvet karşısına da uzama miktarı verdiğini düşünelim. Şimdi burada mesela birkaç değer vereceğim ben. Şimdi uzama miktarını santimetre cinsinden verebilir. Genellikle daha küçük bir değer olduğu için santimetreyi tercih ediyoruz. Kuvvet değeri diyelim ki on iken uzama miktarı beş santimetre olsun. Kuvvet değeri yirmi olduğunda uzama miktarı on olsun. Ve son olarak bir tane daha verelim. Kuvvet değeri otuz olduğunda uzama miktarı on beş olsun. Bu bir tablodur. Ne tablosu? Kuvvet, uzama miktarı Tablosu. Şimdi ben bu tablodan grafik oluşturmak istiyorum. Şöyle bir şey yapacağız. Bakın grafik oluştururken her zaman unutmamanız gereken durum şudur. Grafiklerin düşey ve yatay bölümleri vardır. Buraya ben şuradaki e, ibareleri kullanmak zorundayım. Yani burada ne var? Kuvvet. Birimini parantez içerisinde belirttim. Buraya da ne yazacağım? Uzama miktarı, birimine santimetre. Kesişim noktasını sıfır olarak belirttim. Verilen değerleri yerine yazacağım ve burada değerleri yerine yazarken sıfırdan, mesela bu düşey bölümden sıfırdan yukarı doğru sayılar gitgide artmalı. Bu yatay bölümde ise yine sıfırdan bu tarafa doğru sayıların artması gerekir. İlk önce kuvvet değerlerini yerine yazalım. Sıfırdan sonra ne var? on, yirmi, otuz şeklinde gidiyor. on, yirmi, otuz. Bunu yazdım. Şimdi uzama miktarı değerlerini yazalım. Sıfırdan sonra ne yazacağım? beş, on ve on beş. Bunları tabloda verildiği şekilde yazdım. Yazdıktan sonra yapacağım şu. Tabloya göre burada eşleştirme yapacağım değerleri. on Newton'lık kuvvet bu dinamometre kaç santimetre uzamaya sebep olmuş? beş. Bakın işaretledim. on Newton'lık kuvvet böyle bir uzamaya sebep olduktan sonra geldim yirmiye. yirmi Newton'lık kuvvet ise on santimetre uzamaya sebep olmuş. Bunu da böyle işaretledim. otuz Newton'lık kuvvet ise on beş santimetre uzamaya sebep olmuş. Bunları da getiriyorum. Kesişmelerini bu şekilde sağlıyorum. Grafiğim bitti mi? Hayır. Hepsini birleştirecek şekilde bir çizgi çizmem gerekiyor. Tabii ki bu çizgi kareli defterlerde daha düzgün olacaktır. Bu oluşturmuş olduğum grafikte ismen nedir? Kuvvet, uzama miktarı grafiğidir. Bu şekilde de tablomuzu ve grafiğimizi de oluşturmuş olduk. Bugünkü dersimizde ne yaptık? Kuvvetten bahsettik. Kuvvetin nasıl ölçüldüğünden bahsettik ve e, ölçülmüş olan kuvvet değerlerinin oluşturduğu uzama miktarlarının tabloya ve grafiğe dönüşümü hakkında konuşmuş olduk. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.